Bir. Al abi paranı.
İndir lan o kılıcı. Yoksa sen de 40 lira verirsin.
Hayır, bu kılıç çok güzel.
Şunu da al. İndir indir indir.
Al polis abi.
Al onu elinizden indirin. Bir daha o çocuğa sataştığınız durarsam bu sefer 20, 40 lira değil 200 lira alırım. Gel Go.
<laughs> Mal ya.
Aynen.
Tamam.
Ya bizim zenginliğimize bak. Baksana 5000 TL'ler dolu ya.
O bir sürü slime var.
Abicim golden dolu. Kendi kendine bir şey zannediyor bu fakir.
O acıktım ya.
Neyse elbisemizi giyelim.
Hava da çok soğuk. O evimde delikler var. Onları kapatayım.
Hmm. Aslında şu fakire bir kerecik yardım etsek mi ya?
Aynen kardeşim. Zavallı çok uğraştı bizle.
Biraz yemek götürelim. Şöyle ben götürüyorum kardeşim.
Bir dakika. Tamam.
Çok acıktım. Keşke azıcık yemeğim olsa.
Golden elma verelim mi?
Yok yok, onları ben vereceğim sonra birazdan. Şu kadar gel.
Gof nerede acaba? Ona parasını vereyim.
Gel gel.
Çık çık çık. Kim o? Ben polis. Gel. Al bak bu para cezası. Tamamdır.
Hadi kardeşim gel evlerine gidelim.
Dur kahveye gidelim de. Kahvede biraz içelim.
Tamam kardeşim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim. Ne haber?
İyidir abi ya.
İyi ki öyle.
Serkan gelmeyeli çok oldu lan. Eskiden her gün buraya gelirdin.
Abi evet abi ya, okul başladı ya.
Ne oldu?
Okul olduğu için gelemiyoruz.
Ne istersiniz?
Abi bir çay gönder ya oradan.
Evet abi.
Bugün iyi şeylerimiz var.
Birer çay.
Şaraplarımız.
Tamam abi, o zaman koyu şarap varsa koyup şarap alalım.
Var abisi.
Ah,
Alın. 10 lira tuttu, çok değil.
al abi. İki tane on, 20'lik. Ya kardeşim içelim şurada.
Gel kardeşim.
Ben ne geleyim? Ne haber? Uzun zamandır gelmiyorsunuz.
Ah iyi abi.
Çok değil ya.
Ah,
22 saniye süresi. Alayım bardakları.
ah, ah.
Alın. Ver bardağı bakalım. Abisi sağ ol.
Abi bir tane de çay getirsene ya. Ah,
Aynen.
Tamam.
ah, çok güzel. Ah,
Çay nerede?
Kardeşim.
efendim.
Kardeşim iyi bir kafa yaptık biz.
Ah, birazdan biter inşallah.
Al lan çayınız alın.
Ah,
Aa pardon, su verdim yanlışlıkla, ver onu.
ah, ah.
Çay değil de güzel çayımız nerede? Heh, burada be.
Sıcak su var mı sizde? Sıcak su.
Sıcak su var.
Onu alın.
Kardeşim ben bir yemek yiyeyim, acıktım. Heh.
Alın size çay, alın size çay. Bir de alın sıcak sularınız. Toplam ne kadar tuttuğuna bakayım hesaptan.
Biz paraları vermiştik şeyin.
Şunları alın, hepsini beraber verirsiniz.
Şarapların. Tamam.
Ilık suları da alın. Bunlar benden abisi.
Tamam.
Bakalım.
Al kardeşim.
2 tane şarap 20 lira.
Var, ver kardeşim.
2 tane
Ah.
2 tane çaydı değil mi?
Ay.
Kahve miydi, çay mıydı?
Güzelmiş. Çay da abi.
Tamam, 2 tane çay.
Şunu da içelim.
Toplam 30 lira.
Bu tamam abi. Şunların ikisini al.
Al abi. Bir dakika ben suyumu içmemişim.
30 lira. 40 lira mıydı, 30 lira mıydı?
30.
30. Abi bize 20 lira vereceksin o zaman. Al.
Tamam.
Kardeşim güzeldi ama abi.
Güzeldi. İyi kafa yaptık. Eve nasıl gideceğiz?
Alın.
Tamam. Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz Serkan. Bir daha beklerim.
Tamam abi. Gel kardeşim.
Biraz uyuyayım bari. Paraları.
Kardeşim fakire yardım edecektik. Ne oldu o iş?
Gidelim. Bu sefer yine yardım etmeye.
Gel kardeşim.
Ah.
Hı.
Tık tık tık.
Kim o?
Açar mısın kapıyı?
Gidin buradan. Gene bana bir şey yapmaya geldiniz.
Hayır, yapmayacağız.
Bir şey yapmayacağız.
Söz veriyorum.
Gelin içeri. Hava yağmurlu.
Sana öyle davrandığımız için özür dileriz.
Çok pişmanız biz.
Bir şey olmaz. Sorun değil.
Sana şunları vereceğiz. Al yemek, acıkmışsındır. Al şundan da.
O hem de çok.
Bu da benim armağanım.
Oo, ilk param. Ay, ilk 50 TL.
Güle güle kullan.
Aynen.
Teşekkürler.
Barıştık mı?
Senin evin burası mı?
Evet, çok iyi bir yer değil ama ben kalabiliyorum.
Sana biraz yardım edebilir miyiz?
Evet.
Fark etmez.
Yani bu evi yerine bizim gibi bir evimiz olabilir senin de. Ya da böyle
Gerek yok. Zaten yeterince bana yardım ettiniz.
yani bu topraklardan kurtulacağına güzel bir odundan ev.
Hı? Ben yapıyorum zaten. 36 tane odunum var. Yavaş yavaş buraları kırmaya başladım.
Tamam. Neyse biz gidelim.
Yine de teklifiniz için teşekkürler.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa.
Sen yine de bu konuyu bir düşün.
Aynen.
Tamam.
Yani
Gene de bir düşünürüm.
o kadar zenginiz. Yani sana da istersen biraz payımızdan verebiliriz.
Tamam, birazcık düşüneyim.
Hadi görüşürüz.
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 Gel kardeşim.
Gel kardeşim.
Aslında o kadar da kötü değillermiş.
Kardeşim kapıya gelemiyorum ha. Çok kafa yaptık ya.
Hmm.
Aslında o da iyi biri ama biz ona kötü şeyler davrandık.
Evet kardeşim, yapmamalıydık bunu.
Aslında ona da biraz payımızdan versek mi?
Bizle kalsın.
Yok ya, o kadar da değil yani. Belki kalabilir yani. Payımızdan verelim. Şöyle 5000 lira verelim.
Aynen kardeşim, yerine bir tane villa alsın.
5000 TL verelim de o odunların odun filan alsın kendine bir sürü. Kendi evini yapsın. Kardeşim istersen sen evde kal.
Evet kardeşim. Tamam kardeşim, ben seni bekliyorum evde.
Tamam, sen yat evde. Hı hı. Tık tık tık.
Tamam.
Bir benim.
Merhaba.
Sana şunu getirdim. 5000 TL.
Ben bunu alamam.
Lütfen itiraz etme.
Bu çok fazla.
Hayır, lütfen. Bizde çok var bundan. Onunla kendine bir sürü odun satın alabilirsin. Ve kendi evine güzel bir ev yapabilirsin.
Siz bana bu parayı verdiniz. Şimdi benim yerimde olsaydınız bu parayla ne yapardınız?
Ben olsam giderdim satıcıya. Bir sürü odun alırdım.
Ama maalesef ben öyle bir şey yapamam.
Neden?
Çünkü ben bir fakirim, çok zengin değilim. Bu paraları kitap almak ve okul parası için kullanacağım. Evi yavaş yavaş kendim de düzeltirim.
Bari
Ama okul parası yani gerekli şeyler.
onları biz sana ayarlarız, tamam mı? Sen onu istediğin gibi harca.
Yok, gerek yok.
Biz sana onu ayarlarız. Bizde daha çok para var. Neyse.
Yok, gerek yok. Ama gene de teşekkür ederim.
Güle kullan kullan. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sabah olmuş. Ben gidip birazcık... Aa, sabah okula geç kalacağım.
Kardeşim.
Gideceğim, iyi olacak.
Okula geç kaldık.
Çabuk çabuk üstümüzü giyelim çabuk.
Dur. Lan lan ne oluyor? Yemek al kendine yanına.
Ben aldım. Yanımda pastam var ya, bir de yemek alayım. Aldım.
Gidip kılıcımı da alayım da yolda canavar varsa falan.
Kardeşim ben 5 lira alacağım.
Kardeşim ben bir 50 lira alayım. Zaten zenginlikten istediğin kadar para al kanka. Abi senin şeyin nerede? Dürbünün sende mi?
Evet bende.
Evet, ben de alayım o zaman. Seninki kayboldu sandım.
Evet marketçi amca, bunlara ne kadar para verirsin? Bir bakayım.
Kardeşim dur, onu yapma.
Bu verdiklerin güzel şeyler. Al bakalım sana bir tane 50 lira. Ha, teşekkürler marketçi amca. Hadi görüşürüz.
Kardeşim bu dürbün dikilebiliyormuş.
Evet. Onu bilmiyor muydun?
Bilmiyordum.